Arkadaşlar.
Pantolonlarım yoktu.
Evet, pantolonu yok. Evet arkadaşlar, Cio'du biz sesiyle arkadaşlar.
Başladık. Finish it. Yok lan. Finish it bitirdik de.
Sasuke.
I am Cristiano Ronaldo ben. Barış bir göster bizi T V yayında.
Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Aleyküm selam dayı. Biz bir gidiyoruz.
Dayı sıçtık.
Benim ekran açıldı.
Onların
Biz bir gidiyoruz arkadaşlar. Aa Barış Godzilla.
Cio senin ekranı gösterebilsek tek şu an.
Barış Godzilla. <laughs> Godzilla.
Ne?
Pantolonlarım yoktu. Fakirdim.
Arkadaşlar ben yokum artık, Cio var. Godzilla var başta. İnanabiliyor musun?
E çıkıyorum o zaman sana.
Çıkarsa videoyu yükleyemezsin. Lan. Lan.
O benim bu sensin.
Oğlum sen bende gözükmüyor.
Moda atlatayım mı bu sefer?
Hayır lan, biz Victor'uz lan.
Ya modda pusalım mı diyorum. Ya da yok ya.
Botta nereye pusacağız oğlum?
Herkes moda ediyor o yüzden dedim.
Ama oğlum botta pusamayız ki.
Skula diyor, skula diyor.
Lan.
Ben dölürlerim vardı. Zengindim.
Fakirdim.
Zengin.
Cio şeye atla.
Arkadaşlar.
Cio hangara.
K Ya C beş.
K Y C beş bok gibi şarkısı. Ey <laughs> ee, sarışınlarla bir şarkı çekiyordu.
Sen onu izledin. Sarışınlar gelin buraya. Benden kork, benden kaçıyorsanız kaçın. Altında Urus Feko. Feko bu şarkı sana gelsin ya da gelsin. <laughs>
<laughs> Şiş diyor. Oha çiçek var ya.
Cukula atlatıyorum ha.
Oha atladığımız gibi herkes birbirini öldürüyor.
Oha. Cukula atlattım cukula.
Oğlum ne ara doksan yedi kişi olduk.
Bak cukula hiç kimse ölmedi. Aa söylemiyorum. Oğlum adam sana sukula gelin lan.
Oğlum karan bu ne biçim school lan? Şu school'a bak.
Barış sen aşağı düştün.
Lan nereye atla? Lan ben neredeyim?
Ben çattayım ha.
Lan ben ya. What the
Oh, seviye odaya atlatmışım lan.
Uy, bana pompalı verdi.
Yemin et. Keşke ben, bir dahakine ben kendime
En aşağı katta oluyor ha. Honey bot geldi desenli. Güzel.
U P M.
U M P oğlum, yanlış söyledim.
Yeni adı U P M. Ben koydum.
O ne? Karşıda adam mı gördüm ben yoksa?
Vuramaz. Vuramaz. Pusuyla vuracağız.
Oğlum ama vuramazsak da sıçacağız.
Ya bir şey olmaz. Takipçilerimiz için de. Sen niye buraya kırdın?
<laughs> Öbür tarafa.
Ha biz zaten üçüncü kat. Lan bu üçüncü katmış.
Eee!
E Barış neden kırdın?
Oğlum kralım ki adamlar belli olsun.
Oğlum mal mısın?
O adam geldi cio. Cio şansımdır ha benim. Cio yeminime benim şansım, yanıma gel.
Gel bir alt kata, gel bir alt kata.
Gel buraya lan.
Kapısını kırmasın.
Onun kapı kırıldığında ne oluyor?
Aa pompalı. Ama çok kötü.
Oğlum her pompalı olmalı.
Genelde iki mermi.
Sonuçta bendeki pompalıya bak. beş mermi.
Azıcık bana mermi atsana.
sekiz tane var. Bırak. dört. on.
Barış gel. Şunu.
Cio sende başlık var, at onu. Olmaz öyle. Cio üç şans al. Cio üç şans al Cio. Cio.
Adam gelmesi için yaptım. Gelmiyor.
Cio oyun baka girdi Cio. Cio Allah rızası için. Beni öldürecek Cio.
Vurdum. Ya ne ne?
Hmm.
Ya ne ne? Yok. Niye ya? Niye dedim?
Cio çeyreğe düştüm.
Ben de çok yedim.
Öldük sayenizde ama. Bendeki oyun öyle bir kasıyor ki adamları göremiyorum ha.
Kafasını kıracağım bunun ya.
Cio oyunda adamları göremiyorum, fark ettin mi?
Ben vurdum ha pompalıyla adama. Nasıl ölmedi?
Oğlum ben ben bak nişanımı farklı yere almışım, adamı da görmüyorum.
Barış biz Victor pususunu bırakalım mı?
Bırakmayacağız oğlum.
İstiyorsan full rush atalım.
İstiyorsan full rush atalım.
Lan ses kapat.
Yanlışlıkla açmışım.
Kapat lan kapat.
Kapatmışım.
Tam kapatmamışsın.
Kapat.
Açıktır, açık bu.
Al.
Cio bunu yap.
Ben dön. Full rush mı Victor pususu mu?
Victor pususu.
Tamam.
Nasıl yapacağız söyleyeyim mi bu seferkini? Moda atlayacağız, modda pusuyu. Ben çok iyi bir pusu biliyorum cio. Sen rahat ol. Bak karargaha atlayacağız. O sen biliyorsun o çekir.
He ben biliyorum.
O çekirdeği açtığımız yeri açacağız. O merdivenin kenarına tırmanıyorsun ya. Oraya tırman dur. Adam geldiği gibi sık.
Lamba var bir tane. Ona tırmandım.
Lambaya değil. Yanlış.
Ama ben lambaya tırmanmaya çalıştım. Barış sana çok iyi bir pusu yeri göstereyim ama hiç kimseye söyleme.
Tamam.
Tamam. Göstereceğim modda. Tabelanın içine giriyor ha.
E onu ben de biliyorum. Oğlum videodur lan.
Biliyor musun? Orada yapak.
Yapak.
Videodakilere de gelsin. Neyse.
O adam değil.
Kahya C beş.
K Y C beş Maximum.
Benim açıldı ekran arkadaşlar, istiyorsanız bakın.
<laughs> Fuko C beş on saniyede. Gelin lan buralı.
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar bendeki hala açılmadı.
Sarışınlar buraya. Fuko bu şarkı sana gelsin ya da girsin.
Ya da girdi zaten Gio'ya.
La.
Gio'nun şurasına girdi aynı Fuko.
Bir benim, iki sensin.
Sonladı. Şu sen al.
Moda atlayayım ha.
Tamam oğlum ne oluyor lan? Lan yine görünmez.
Oğlum oraya iyi geçtik biz. Oo. Ben atlatıyorum.
Tezgah. Oğlum ben nasıl burayı görüyorum o zaman? Lan ben Soslovka'dayım daha.
Oğlum biz atlıyoruz.
Oğlum sen bizi Soslovka'ya atlatıyorsun. Lan o.
Oraya tren kastı.
Ben nereye kastayım? Allah belanı vermesin.
yirmi M S'tir kasıyor lan.
Oğlum bende iki yüz on yedi M S'dir lan.
yirmi sekiz M S pardon.
altmış sekiz oldu.
yirmi oldu yine.
Bende de yirmi oldu. Oğlum ben nasıl yüz yirmi sekiz M S'ye çıktım?
Bir kişi bir, bizim internete girdi.
Ben.
Çöktü internet.
Bence cio sen kendi internetini aç.
Yok. Kahya C beş bizim adımız.
Cio araba bulalım.
Bak. Aa, planör buldum. Ama planör yavaş ya.
Yo dalarız direkt oğlum.
Planör.
Oğlum ben planörü görmüyorum. Dur.
Oha!
He. Karşıda da bir tane buggy varmış.
Ben buggy'ye gidiyorum.
Cio beni al. Cio beni al. Cio.
Adam varmış.
Cio beni al. Cio kili. Ölmemem için mi yapıyorsun?
Geldim bir. Ben hiç seni unutur muyum?
Uçur.
Kahya C
Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum lan. Bu ne lan? Oğlum nereye gidiyorsun?
O da nereye gidiyor olabilir?
Oğlum ben de daha yeni kalkıyorsun.
E zaten.
Oyun bug'a girdi lan bende. Ağaca çarptın.
Oha nasıl ağaca çarptım ben?
Bak. Çarpmışsın.
Sen kaç M S'sin?
yirmi.
Ben de yirmi.
Ama bok gibi oynuyor.
Yer mi ya?
Lan planör ters yere gidiyor.
yirmi. Lan vurulacağız. Allah senin belanı ver. Ee, Cio uçuruz Cio, canım bir. Allah rızası için Cio.
Oha var senin canın nereden dönüyor? Kaçmaya çalış.
Cio bıçak fırlat. Hani sen Kaya'yı bırakmazdın.
Barış.
Cio ben fırlatıyorum. Piş.
Uy öldü.
Taş.
Bayıldı bak.
Nasıl vuruldun?
Oğlum adam silahlı. Nasıl vuruldu? Öksü yirmi dört. Vurdu bana.
Oğlum bana nasıl bu girdi? Bu ne lan?
Taç beşe. Oğlum taç beşe geçtim ya.
Cio sen bir de bana bak.
Victor pususu çok kötü çıktı.
Ben bela. Arkadaşlar Victor'luğu yapacağız. Bu kel yüzünden ne olsa satlıyor.
Victor. Oğlum görmedin mi planörü? Bak benim ekrana baksaydın orada planörü tam düz sürüyorum. Bir bakıyorum ters yöne gidiyor. Yoksa ben planörü iyi sürüyorum harbi.
Cio sen niye eski hesabını bırakmışsın Tospik Cio'yu?
Nasıl bırakmış?
Şey hesabını. O mızraklı.
Yok bırakmamışım.
Gözükmüyorsun ama. Şu an onda.
Bak.
üç saat önce bir.
Bir gün önce.
Kom Cio ben bu Suite'i istiyorum.
O hesaptan gireyim mi ben? O hesaptan.
Cio ben bunu istiyorum.
Ben o hesaptan gireyim mi?
Ben bunu istiyorum.
Bak bunu görürsün.
Bana Barış diye çıkarır mı?
Bak bunu çıkar.
<laughs> Oh my god. Good is white. <laughs>
Barış adı neydi? Kek yiyorsun.
Yok.
Yok dedi. Yok.
Cio şey biliyor. Boku ye boku diyen teyzeyi.
Bokum ye, bokum ye.
<laughs> Öyle değildi lan.
Bokum ye de.
Sana izleteyim. <laughs> Çok komik bir şey.
Barış sana şarkısını açayım mı? Fuko Kahya C beş.
Aç.
Tamam.
K Y C beş arkadaşlar.
Ama sen anlatmazsın.
Oh, kötü.
Bak.
Cio o zaman beni nasıl takip edeceğim?
Bir bak sen.
K Y C beş. K Y C beş.
Cio sen beni nasıl takip edeceksin diyorum. Şimdi düşünüyorum da giderken çektiğim o sancı istemeye istemeye canım
Bakayım.
No!
Ama bu da komik. Onu bulamadım ama bunu buldum.
Dostlar, bugün biraz YouTube Shorts'a takılmaya karar verdim. Bakalım nasıl videolar var.
Bak bak.
Kantar buraya gel. Kantar ne lan? Kantar şimdi seni bir dakika. Lan oğlum, bu videoyu ben daha geçen yaptım. Neyse, başka ne var bakalım. Kanka şimdi sen. Kanca mı? Lan oğlum, bu adamın tasarımı benimle aynı. Ve bu adamın adı neden Göto? Neyse, başka ne var?
Cio ben seni takip ediyorum ama nasıl yapacağım? Davet eti yaptım, belki gelirsin.
School yakın mı?
Suku uzak. Hem de çok uzak.
Sen beni takip etme. Benim ekran açıldı.
Gönder. Cio nereye atlatıyorsun lan?
Atlatma. Seni takip etmeyi bekliyorum hatta.
Mesele ne senin? Cio uzaktır school. Boş ver school'u.
Araba buluruz.
Ya cio school'a gitmeyelim. Rush. Şeye rush. Neon Outpost'a.
Sen dedin artık ilk iş. Sen dedin Victor. Victor.
E oğlum Neon Outpost'ta pusu yapalım. O şeye girelim.
Nerede?
Tabelaya. Ne o karargah.
Ya gittik bile.
Araba bulup gidelim.
Yok yok school'a gidelim.
Oğlum buraya kimse gelmez.
Ya bir şey olmaz.
Bokumu yiyeceğim.
Diyorum ki school'a gelin.
<laughs>
Oğlum school'a gelin lan. Adamsanız Toki. Gelin school Toki.
Cio sesi kapat. Sesini duymayalım.
Gelin school Toki.
İstemeye, istemeye.
Adamsanız. Ne?
Hmm.
Diyorum ki adamsalar gelsinler Toki.
Cio duyuyorlar ha.
Adamsanız gelin Toki'ye lan. Yeriz sizi.
Cio seni yemesinler.
Bitiririz. Şekerpare gibi.
Cio seni yemesinler.
Bin arabama. Bin.
Ayıflanmam.
Aha alan school'da değil.
Cio senin ben atlatacağın yeri.
Barış tam da önümüzdeki evde pusacağız.
Cio senin ben atlatacağın yeri var ya.
Yok burada pusacağız oğlum.
Lan bendeki neydi öyle? Cio bu ne?
Heh.
Bak girerken değişik bir şey oldu ha bende. Böyle burada bir konfeti gözüktü. Yeminime. Videodan izlersin. Uy pompalı buldum.
Ben de. Belki beş mermili.
Ama benimki iki mermili. Cio gel pusu.
Yapışkan bomba buldum.
Cio pusu yoksa patlatırım kapıyı.
Pusu sakın.
Ah Barış gel beş kalibre buldum. Gel sana atayım. beş kalibre.
Oğlum bu zaten bende var. He.
beş kalibre. Kahya C beş.
Kahya C beş. Bu.
Ne sandın? Aha tava buldum Barış.
Adamlar geldi.
Vurmak var mı? Rush adını pencereden.
Yok. O pusu sayılmaz.
Yok.
Cio.
Yerimizi belli ediyor ha.
Yukarıya vur lan.
Adama sıkıyorum. Yo adamı bak adam gelsin diye. Tamam.
Cio geliyor. Cio geliyor. Gel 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 gel. Cio gel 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 pusu.
Geliyor bekle dur. Tam pompalı.
Ben bıçağımı fırlatacağım ona.
Bıçak mı?
Biraz inatçı olalım.
Geldi. Ben pompalı oynuyorum.
Biraz sapık olalım.
Ben pompalı oynuyorum.
Cio ben fırladım.
Hatta tava atayım.
Ben bıçak atacağım.
Ben tava.
Niye gelmiyor bu iş?
Çok heyecanlı.
Cio şu an çok heyecanlıyım.
Gel haydi gel.
Adam diyecek yeter lan. Bu Victor pusularını hiç sevmiyorum ya. Lan adam hala sıkıyor. Niye gelmiyor?
Bakayım bir.
Kahya C beş. Adam hiç gelmiyor ha.
Geliyor.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam.
Haydi Barış Barış'tır. Çok heyecanlı değilsin. Elim titriyor ha benim şu an.
Benim de titriyor valla. Cio şu an mis gibi bir vuruş atmayız. Sonra adamı böyle ben kaldırırım. Ya da benim o hal yaparız, etrafında döneriz.
Bak. Etrafında.
Ya bu adam gelmiyor lan. Bebe mi? Evet adam çok korkak ya.
Seninki canlı yayın değildir değil mi?
Bakalım video.
Oh tamam, göremez o zaman bizi.
Canlı yayın olsa nasıl yapıyor?
Görebilir.
Ne oğlum girecek. Ya YouTube'dan izleyip gelecek Allah'ım.
Barış sen kendini öldür sonra gelsin oraya. En son ben öldürdüğümde hatırlıyorsun.
Yok yok. Ya öldürtme ya. Saçma oluyor, ölmüyoruz.
Aa Barış biz yanlış yerde pusmuşuz. Bir üst kat.
Lan adam pusmasın oraya.
Tabii. Lan pusu. Şaka hemen değil arkadaş.
Oo, öldürdün lan beni.
D B S.
D B S mi ver lan?
Oldu.
Lan bir pompalı mermisi. Delefşek. Pompalı mermisi bana.
Allah.
Lan Cio sen bana dalga mı geçiyorsun?
Tamam.
Oh. Mis mis. Ya adam gelmeye korkuyor lan. Cio bir sıksana onlara doğru.
Bakayım adamlarda akreple bir tane mermi sıkayım.
Oğlum adamı öleceğiz diye çok sevinmişim ben ya.
Gizli oda anahtarı.
Yeminine.
Allah çarpsın.
Bakayım ben görebiliyor muyum? Göremiyorum.
Bak bak bak.
Bana ver.
Rüyamda.
Şu seni var ya. Şu an çok sinirliyim.
Adam nerede? Ah!
O da pusucudur. Vuramayız. Vuramayız cio. Cio vuramayız. Pusuya biz geleceğiz.
Vurma. Vurma sakın.
Aa, bunu vurabiliriz.
Barış niye vurdun?
<laughs> Sen de öbürünü çek.
Ben de öbürünü vurdum.
Cio bu binaya pusalım. Buraya geliyorlar. Deluşek.
Ah, adam sıkıyor Barış. Bu pro, bu pro. Bunu kandırak, bunu kandırak. Vurma sakın. Vurarsan konuşmam sana. Ne pusu da yapmam bir daha. Benim yanıma gel. Sana bir daha pusu yapmam yoksa.
Geliyorum, bıçağımı da çektim aynı.
Bu produr ha.
Bıçağımı yine de çektim.
Bıçakla oynama bence.
Bir fırlatalım ya, belki işimize yarar. Dur şu deli şeyi çekeriz belki. Lan adam nasıl çekmedik? E, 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 e.
<laughs> Prosu değil ama.
Adamın ismi Rafareşma lan. Cio gel üstünde dönelim Cio.
Dur bu prosu değil. O direkt çekildi.
Ben dönüyorum önden.
Arbalet buldum.
Arbalet getir. Kapıya bir tane sıkarsın zaten gelir.
<laughs>
Kapıya bir tane sık yeter zaten. Bizim o kapıya.
Peki. Oldu.
Kask atayım şunu. Adamlar diyor niye bunlar kask atıyor ikide bir. Bizim omuzumuza.
Diyoruz çünkü biz. Bu.
Cio adam hiç gelmiyor. Yoksa öbürü buraya mı pustu?
O fena sıkan olabilir.
Bilmiyorum. Ama onun beyaz üstü var da. Ya bizim yanımıza hiç kurmuyormuşlar. Uzay köy.